Değerli izleyenler, Anadolu Televizyonu ve Kent Haber Gazetesi Haber Merkezimiz tarafından hazırlamış olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Göreme Çavuşin Jandarma Uygulama Noktası'nda Bayramınız Kemerli Olsun kampanyası denetimlerine katıldı.
İstanbul'dan geldik. İstanbul'dan hoş geldiniz. İyi geçiyordur umarım tatiliniz.
Çok güzel, güzel.
İlk gelişiniz mi bölgeye?
Evet, ilk kez geldik. Tavsiye üzerine geldik.
İnşallah tavsiyelerin karşılığını...
Vali İnci Sezer Becel Kurban Bayramı dolayısıyla Göreme Çavuşin Jandarma Trafik Uygulama Noktası'nı ziyaret ederek Bayramınız Kemerli Olsun kampanyası kapsamında emniyet kemeri denetimine katıldı.
Görünce oradan aldınız şeyi.
İstanbul'da yaşıyoruz. Maraş oradan geldi.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hanımefendiyle bayramlaşalım. İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Televizyona çıkaralım onu.
Nasılsın? Ama o tam böyle televizyona çıkacak kadar güzellik.
Vali Becel, trafik ekiplerince durdurulan araçlardaki sürücülerle sohbet ederek sürücülerin, ailelerin ve görevli emniyet personelinin bayramını kutladı.
O ne ya?
Bozköy beldesinde patlama yaşandı. Niğde'nin Bozköy beldesinde bulunan asfalt yüklü tanker patladı. Patlamanın etkisiyle vatandaşlar büyük bir panik yaşadı. Yangının ise çocuklar tarafından yakılan ateşin ardından çıktığı iddia edildi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine ise olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesinin ardından yangın kısa sürede söndürüldü. Meydana gelen yangında ölen ya da yaralının olmadığı öğrenildi.
Yerli ve yabancı çok sayıda turistin ziyaret ettiği Kapadokya bölgesinde sıcak hava balonları büyük ilgi görüyor. Bölgede faaliyet gösteren balon firmaları peri bacalarını bir de kuş bakışı görmek isteyen turistleri yaklaşık 1500 metre yükseğe çıkarıyor. Son zamanlarda yerli turistlerin vazgeçilmezleri arasında olan sıcak hava balonları Kurban Bayramı'nın ilk gününde de büyük ilgi gördü. Sabahın erken saatlerinde başlayan uçuşlarda yolcular gün doğumuna havada şahit olurken tan vaktinin tüm güzelliğini ortaya çıkardığı Ürgüp, Göreme, Ortahisar, Uçhisar, Avanos ve Nevşehir'i havadan panoramik olarak görme şansını da yakalıyorlar.
Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Kurban Bayramı dolayısıyla şehit kabirlerini ziyaret ederek dua etti.
Allah rızası için El Fatiha.
Vali Becel, Kurban Bayramı dolayısıyla Kaldırım Mezarlığı'ndaki şehit kabirlerini ziyaret etti.
Mübarek olsun.
Vali Becel, aziz şehitlerimizin kabirleri başında dua etti ve Kur'an-ı Kerim okutuldu. Vali Becel, şehit aileleriyle tek tek ilgilenerek bayramlarını tebrik etti.
Gülşehir ilçesine bağlı Gökçe Toprak Köyü, Yazılı Taş, Zeus heykeli ve yeraltı şehirleri başta olmak üzere birçok önemli tarihi esere ev sahipliği yapıyor. Nevşehir merkeze 57 kilometre, bağlı olduğu Gülşehir ilçesine ise 41 kilometre uzaklıkta bulunan Gökçetoprak Köyü'nün ismi eski kayıtlarda Sivas olarak geçiyor. Turizm potansiyeli olmasına rağmen gerekli ilginin gösterilmemesi nedeniyle son yıllarda turistlerin gelmeyi bıraktığı Gökçetoprak, Nevşehir'in en çok tarihi eser ve kalıntılarının bulunduğu köylerin başlarında geliyor. Köyde tahrip edilmiş bir kilise ve Hitit döneminden kalma yazılı bir kayanın yanı sıra bir de Helenistik döneme ait Zeus kabartma heykeli ve yeraltı şehri bulunuyor. Çok önemli bir yeraltı şehri bulunan köy, adeta ziyaretçi akınına uğramak için keşfedilmeyi bekliyor. Gökçetoprak Köyü yeraltı şehri 1989 yılında Fransız araştırma ekibi tarafından bulunurken İtalyan asıllı Roberto Bixo ve Stefan Saş, Commissione Nazionale 1991 yılında bu mekanda araştırma yaptı. Yeraltı şehrinin bulunduğu alan diğer yeraltı şehirlerine göre farklı jeolojik yapıya sahip olduğu, en altta kırmızımsı, kahverengi renkte olan çamur taşı, onun üzerinde kalınlığı 3-4 metreyi bulan iri taneli tüf ve en üst kısımlarında da sert bir volkanik kayaç olan andazit kaya blokları bulunduğu tespit edildi. Platon'un yamacına oyulan yeraltı şehrinden yalnızca iki kat tespit edilmiş ve ortaya çıkarılan her iki katta da oldukça büyük ancak düzgün olmayan dikdörtgen mekanlar birbirine dar ve uzun koridorlarla bağlandığı görülmüştü. Bu koridorları birbirinden ayıran kapı taşları dışarıda hazırlanarak içeriye getirilmiş ve koridorların girişlerine yerleştirilmiş. Yeraltı şehrinin ikinci katında bugün de içerisinde su bulunan 15 metre derinliğinde bir su kuyusu bulunduğu ve Gökçetoprak Köyü'nün kuzey ve batı yamaçlarında yöre halkı tarafından depo, Samanlık ve ahır olarak kullanılan ve tam araştırması yapılmamış çok sayıda yeraltı şehrinin bulunduğu tespit edildi. Yeraltı şehrinin olduğu tespit edildi ve birçok kez tahrip edilen Zeus heykeli yok olma tehlikesi altında bulunuyor. Gökçe Toprak Köyü'nde Kapadokya bölgesinin binlerce yıllık tarihi içinde bilinen ilk ve tek heykel olma özelliğini taşıyan Helenistik döneme ait Zeus kabartma heykeli tanıtım ve koruma için adım atılmasını bekliyor. Zeus kabartma heykeli Gökçe Toprak Köyü'nde tepe noktaya hakim alanda dev kaya parçasının şekillendirmesiyle oluşturulduğu görüldü. Köy halkı o dönemde baş tanrı olarak bilinen Zeus'un oturur durumda tasvir edildiği Zeus kabartma heykelinin aradan geçen 2400 yıllık sürece karşın günümüze kadar geldiği belirtilirken sonraki yüzyıllara da aktarılması için mutlaka önlemlerin alınması gerektiğini ifade etti. Çok önemli bir eser olmasına rağmen çok az sayıda turistin Zeus kabartma heykelini ziyaret ettiğini belirten köylüler bu konuda mutlaka etkili bir tanıtım yapılması gerektiğini belirtti.
Olay Aksaray Ortaköy Kırşehir yolunda meydana geldi. Çarşı merkezden gelen SŞ'ye ait kamyon ve yayladan gelen MB'ye ait araç çarpıştı. Olayı gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekiplerin ilk müdahalesinden sonra yaralılar ambulansla Ortaköy Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Şimdi karşınızda İç Anadolu illerinin tahmin edilen hava durumu. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
11 Temmuz Pazartesi İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları. Nevşehir: En düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 27. Kayseri: En düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 28. Kırşehir: En düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 27. Niğde: En düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 27. Aksaray: En düşük sıcaklık 16, en yüksek sıcaklık 29. Yozgat: En düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 23.
Konya, en düşük sıcaklık 17, en yüksek sıcaklık 28. Sivas, en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 25.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu. Değerli izleyenler, şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
10 Temmuz Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez İpek Eczanesi Güzelyurt Mahallesi, Merkez Huzur Eczanesi Cevher Dudayev Mahallesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Meydan Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Hacı Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Kervan Eczanesi.
Değerli izleyenler, Anadolu Televizyonu ve Kent Haber Gazetesi Haber Merkezimiz tarafından hazırlamış olduğumuz ana haber bültenimizi izlediniz. Yarın yine aynı saatte Anadolu RTV ekranlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.